Oh be dediğimiz bir maç oldu sonunda. Haftalardır o maç bu maç diye diye beklediğimiz o çıkış maçı sonunda e, Antalyaspor'la geldi. Aslında birazcık geçen hafta gibi birazcık korkmadım da değil. on beş dakika böyle bir iyi bir başlangıç, iyi bir yayılım sahaya ve bir şeyler yapacak gibi olur ama o ürkekliğimiz hala vardı. on beş dakika sürdü. Sonra yine bir bocaladık bir on beş yirmi dakika ta ki gole kadar. Ama ondan sonra o golün gelişiyle beraber bambaşka bir şeye döndü. Ya sanki bir anda oyuncuların özgüvenleri yerine geldi. Bence çok değerliydi bu galibiyet. Özellikle dört tane golü atıyor olmamız. Hatta dört gal-, golden ziyade dört tane kolay gol atıyor olmamız bizim uzun zamandır yapamadığımız, e, yegane şeylerden bir tanesiydi. Yani Osimhen'e aslında bizim boş kaleye gol attırmamız gerekirken aslında, e, onun kendi boğuşmalarıyla sürekli gol attığımız maçları geride bıraktık. Bu maç o yüzden benim için bir nebze daha umut verici oldu aslında. Böyle başlayabilirim. Lazımdı. İst-, yani çok ihtiyacımız vardı böyle bir gal-, galibiyete. Hatta, e, maç sonundaki bütün oyuncuların da tekrardan taraftarlarla beraber, e, üçlü çektirmeleri, tekrar tekrar bu işi yapmaları, tekrardan bir bağ kurmaları çok değerliydi. Yani maç ve maç sonu aslında bizim tekrardan o ölü toprağına atmamız ve kenetlenmemizi sağladı diyebilirim. Yani kısaca böyle başlayabilirim.